Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamberimize, aline, ashabına, ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Bizlere sonsuz nimetlerini bahşeden Rabbimize hamdü senalar olsun. Rabbim Ramazan-ı Şerifimizi mübarek eylesin. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz hayır ve hasenatlarımızı, fitreleri, sadakaları ve namazlarımızı dergâh-ı izzetine en güzeli kabul ve makbul eylesin. Allahu Teala bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbihi hadisi şerifi var ki şöyle: kim faziletine inanarak yalnız Allah'ın, Rabbimizin rızası için Ramazan ayında oruç tutarsa geçmiş günahları affedilir müjdesine, Allah rızası için faziletine inanarak oruç tutarak bu müjdeye mazhar olan kulların arasına Allah bizleri de nasip eylesin. Ramazan ayı içerisinde olmamıza rağmen Allah'ın rahmetinin, mağfiretinin, esenliğinin biz insanlar üzerine oluk oluk, sağanak sağanak yağdığı bu günlerde yaptığımız her iyiliğin, her hayrın, her ibadetin hanemize kat kat fazla yazıldığı şu mübarek günlerde insanlara baktığımızda hala ibadet hususunda bir şuursuzluğun varlığını, isteksizliğin varlığını görmekteyiz. Bir mümin, Allah'a kul olan bir mümin, yaşamının her anında, her zerresinde, yılın her ayında, her gününde Allah'a ihlasla ibadet etmek zorundadır. Sanki Allah onu görüyormuş, onun yanındaymış, onunla birlikteymiş, onu gözetliyormuş gibi. Bir insan tek başına sınava girse, bir sınıfta başında hocası olmasa her türlü düzenbazlığı, kopyayı çeker. Ama sınavı ne zaman düzgün yapar? Başının hocası var, onu gözetliyor. Hoca masada da olsa onu gözetliyormuş, kendisini görüyormuş. Varlığı oluştuğunda ne yapar? E, yapmış olduğu o işi daha düzgün bir hale getirir, mükemmel yapar. Bizim de kulluğumuz böyle. Biz Allah bizi görmüyormuş, sınava tabi tutmuyormuş, hesaba çekmiyormuş algısındayız ki ibadette gevşeklik gösterebiliyoruz. Ramazan ayında gevşeklik gösterebiliyoruz. Oruç tutmada hakeza böyle. Namazda böyle.
Neydi üç aylar? Başı rahmet, başı bereket, ortası rahmet, sonu cehennem azabından kurtuluş. Bak, cehennem azabından. Ee, kabul olunmuş bir Ramazan ayının orucu bayram sabahına günahsız bir şekilde çıkmaktır. Ve elimize müthiş bir fırsat var. Ama değerlendiren insan sayısı değerlendirmeyen neredeyse fazla. Yani şimdi dünya, Türkiye geneline baktığımızda eskiden çok yirmi otuz sene, kırk sene çok nadir de oruç tutmayan, bugün hiçbir sağlık problemi olmadığı halde, bak hiçbir sağlık problemi olmadığı halde gevşeklik göstererek oruç tutmuyor. Bugün Hicr suresinde ihlasla ibadet etmenin vurgusunu yapacağız. Yani şeytanın diliyle Allah'a söylediği bir söz var. Ama onun öncesinde şunu da belirtmek istiyorum. Bir insan düşünün, mesela şimdi Kur'an-ı Kerim'de yok diye karşı çıkıyorlar ya, kasten oruç bozduğumuzda değerli müminler altmış gün kefaret var. Bir günde o günün kazasıyla altmış bir gün. Oradaki kefaret ceza altmış günü. Biz altmış bir gün diyoruz, o bir gün kazadır. O günün kazası, cezası altmış gün. Niye böyle? Şöyle düşünün değerli müminler. Bir insan Ramazan ayı içerisinde bir gün oruç tutmadı. Keyfi tutmadı bak bir gün. Dedi ki ben bugün tutmuyorum. Dinleneceğim. Hiçbir mazereti yok. Ömrü boyunca oruç tutsa, bakın ömrü boyunca oruç tutsa o bir gündeki alacağı sevabı asla alamaz. Keyfi olarak tutmadığı bir günün karşılığında ömür boyu oruç tutsa o gün alacağının yerine denk asla gelmez. Adam oruca niyetlenmiş. iki saat, üç saat, beş saat tutmuş. Sonra bir mazereti, hastalığı, açlığı, susuzluğu, yorgunluğu vesilesiyle orucunu bilerek bozmuş. altmış gün ceza ödüyor. Allah diyor ki seni hiç niyetlenmeyenden ayırıyorum. Kula diyor ki seni hiç niyetlenmeyenden ayırıyorum. Sen benim için sahura kalktın, oruca niyetlendin. iki saat, üç saat, dört saat, beş saat, altı saat neyse ne zaman bozduysa o kadar da olsa oruç tuttun benim için, sana altmış gün ceza veriyorum. altmış günü tuttuğun takdirde o orucunu o gün tutmuşsun gibi kabul ediyorum. altmış bir gün ceza o mümine verilen en büyük hediyedir. Neden? Aksi takdirde ömür boyu tutsa o orucu tutmuş sayılmayacak.
Onun için Allah'ın hediyelerini başımız üzerine kabul etmemiz gerekiyor. Değerli müminler, Allah-u Teala Hicr suresinde önce insanın yaratılışını şöyle tarif ediyor bize. Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı, neden yaratıldığını, o gün olayları şöyle bir gözden geçirelim. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad halaknal insane. Yemin olsun ki insanı biz yarattık. İnsana. Neden? Min salsalim min hameyn mesnun. Bulanık balçığın, çamurun şekillendirilmiş haline gelmesinden. Yani biz topraktan yaratıldık, çamurdan. Vel cenne halaknahu min kablu. Ve insanlardan önce cinlerin atasını da biz yarattık. Vel cenne, cinlerin bak. Halaknahu min kablu. O yaratacağımız insandan önce cinlerin atasını biz yarattık. Şeytandır. Cindir ve cinlerin atası. Var olan da oydu zaten. Onu kastediyor. Neden? Min nâri semum, ateşin kavurucu sıcaklığından. Büyük bir ateş düşünün. Üzerinde böyle kızıl bulutlar vardı. İşte ondan yarattık. Ve iz kâle rabbike lil melâketi. Allah meleklere şöyle dedi. İnni hâlikun beşeren. Ben bir beşer yaratanım. Beşer yaratacağım. Beşer. Ne demek bu? Ölümlü. Çünkü onlar ölümsüz olduğu için ölümlü diyor. Neden? Min salsalin min hameyn mesnun. Tekrar tekrar Allah-u Teala bulanık balçığın şekillendirilmiş kuru bir çamur haline gelmesinden yaratacağım. Feize sevveytühü, onu elverişli duruma getirdiğim zaman, elverişli, şekillenmiş, insan suretini almış. Ve nefektu fihi min ruhi, kendi ruhumdan da ona üflediğim zaman. İnsanın ruhu niçin kıymetli? Allah bak. Ve nefektu fihi min ruhi, kendi ruhumdan ona üflediğim zaman hayat verecek Allah-u Teala. Fega'u lehu sacidin, hepiniz ona secde edin. Buradaki secde saygıda bulunmak, tazimde bulunmak, eğilmek, her türlü anlayabiliriz. Bu hususta alimlerin çeşitli yorumları var. Ee, direkt eğilip önünde secdeye kapanmaktansa e, kendisinden üstün bilmek. Çünkü yaratılanların en üstünü meleklerden dahi insandır. En mükemmel şekilde yaratılmış. Allah-u Teala başka surelerde de geçiyor. Adem Aleyhisselam yaratıyor ve meleklere öğretmediği bilgilerle donatıyor. Aralarında yarışma yapıyor ki onlar üstünlüğünü kabul etsin diye. Her türlü donanıma sahip. Ama fesecedel melaiketü, meleklerin hepsi secde etti. Kulluhum ecmaun, tamamı illa iblis, iblis lanetlenmiş dediğimiz şeytan hayıç, ebe direndi. Eyyekune ma'as sacidin, secde edenlerle birlikte olmadı.
Allah-u Teala buyurdu. Gale dedi ki ya iblisu, ey iblis, mâleke, sana ne oldu? Ela tekune ma'as sacidin, secde edenlerle birlikte değilsin. Ki cennette olan Allah'ın zatını, uluhiyetini, kudretini en iyi bilen biri şeytan. Gale dedi ki şeytan, lem ekun li escude li beşerin, bir beşere, bir ölümlüye secde edecek değilim. Kendisi ölümsüz, ölümlüyü beğenmiyor. Ondan üstün adam. Halaktehu min salsalin min hamim mesnun, senin bulanık balçığın e, şekillendirilmiş kuru çamur haline getirerek yarattığın o hem de ölümlü olan kişiye secde edecek değilim. Allah-u Teala kâle fehruc dedi ki minha fe inneke racim, hemen oradan çık çünkü artık sen kovulmuşsun makamından, rütbenden, sana verdiğim yetkiyi aldım. Şöyle düşünün, teşbihtir bu. Bir iş yerinde çalışıyorsunuz, ustabaşı var. Patronun altı kalfa, ustabaşı, her şeyden sorumlu. Oranın müdürü. Patronu yeni bir müdür almış iş yerine e, ya da sorumlu. Diyor ki bunun sorumluluğunu kabul etmiyorum. Senin e, kanunu, nizamını ya da hükmünü kabul etmiyorum. Diyor ki adam, seni işten çıkarttım. Fabrikadan atıyor dışarıya. Şimdi değerli müminler, Allahu Teala e, bir söz söyleyeceğim ama şu ayeti de söyleyeyim. Bak diyor ki sen kovuldun, makamın, derecen, rütben elinden alındı. Ve inne aleykel la'nete ila yevmiddin, ve gerçekten kıyamet gününe kadar lanet senin üzerinedir. Allahu Teala şeytana benim lanetim senin üzerine. Şimdi bunu direkt cehennemlik yapıyor Allahu Teala. Şeytanın cehennemlik olmasındaki illet nedir? Biz şimdi bir insan, dünyada insan nasıl cehennemlik, cehennemlik olur? Cehennemlik olmasındaki illet şeytanın. Ee, biz nasıl cehennemlik oluruz? Allah'ı inkarla ya da şirk koşarak. Biz Allah'a şirk koşarsak, bir başka ilaha tapar, bir başka mabut edinirsek, bir başkasına ibadet edersek dönüşü olmayan cehennemlik oluruz. Şeytana böyle bir şey var mı? Hayır. Allah inkar ediyor mu? Hayır. Şirk koşuyor mu? Hayır. Ama diyor ki senin yarattığın bir beşer, ölümlü bu, artı bir de çamurdan yaratıyorsun ki ben ateşten yaratıldım, üstünüm ve ölümsüzüm, ondan büyüğüm. Türkçe bir tabirle kibir. Kendini beğenmişlik.
Ee, Furkan suresinde Allahu Teala ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı hevne ve izâ khâdabahumul cahilun. Bak orada Rahman'ın kullarını sayarken diyor ki onlar Rahman has kullara yeryüzünde tevazuyla yürürler. Böyle boynu bükük, kaba saba değil böyle yani Külhan Bey'i gibi değil. Diyor onlara sataşanlar olursa kalü selame. Yani ulan pısırık mısın sen, nasıl yürüyorsun, kafanı gözünü omuzunu kaldır denildiğinde selamet deyip yanlarından geçerler. Şimdi demek ki bir müminde bir kibirin, bir hasedin, büyüklüğün olması mümkün değil. Çünkü bütün amelleri yok eden bir durum. Müslümanlar tamamen boynu bükük yürümüşlerdir. Ayetle sabittir. Mekke fethedildiğinde Mekke Allah normal hallerinin dışına çıkın diyor. Diyor ki kafanızı kaldırın, omuzlarınızı yükseğe kaldırın. Bak omuzlarınızı dikin böyle. Neden? Güçlü, kuvvetli görünün. Onlardan üstün görünün ki size karşı mukavemet göstermesinler. Halbuki niçin bu uyarı yapıyor? Çünkü Müslümanlar öyle yürümüyor. Tevazuyla yürüdükleri için. Kibir bir insanı değerli müminler bütün amellerini sıfırlar, yok eder. Ben şu milletten üstünüm. Ben burada bunu söyleyince arkadan homurdanmalar oluyor böyle. Biliyorum ben. Yani önceden de söyledim çünkü. En üstün ırk Türk ırkıdır. Araplardan üstündür. İşte Laz'dan şundan bundan. Cehennemlik yapar bizi. En üstün ırk Kürtlüktür. En üstün ırk Lazlıktır, Çerezliktir, Hristiyanlıktır, bilmem, Araplıktır. Böyle bir söz bizi kibire vesile eder. Çünkü veda hutbesini hatırlayın. Arap'ın Arap olmayana, bunu söyleyen Arap bir peygamber. Arap'ın Arap olmayana, Acemin Acem olmayana, siyahın beyaza, beyazın siyaha hiçbir üstünlüğü yoktur. Dünyada en büyük üstünlük Allah'a kul olmakta, takvada, Müslümanlıkta. Çünkü Allahu Teala Hucurat suresinde innemel mu'minune ihvetun. Bütün müminler kardeştir. Ben bunu yapınca şöyle söz söylerim. Bunu da ne için söylüyorum bilmiyorum. Dünyada İslam'a hizmet eden, edecek olan en üstün millet Müslüman Türk milletidir. Bunu da söylüyorum. Neden? Bizi mükemmel yapan İslam'dır. Biz farklıyız. Bugün Filistin'e gidin, Myanmar'a gidin, nereye giderseniz gidin, kurtuluşun yalnızca İslamlaşmış Türklerden beklenir. Biz yıllarca böyle yaptık, hala beklenen bu. Bugün Filistin'in başına geleni görüyorsunuz. Her Ramazan'da Mescid-i Aksa'yı basıp zulmediyorlar. Bugün her Filistinli'yi çevirdiğinizde Türkler neredesiniz diyor. Niye gidip öbür Arap ülkelere demiyorlar? Çünkü İslam'a en iyi hizmeti biz yaparız.
Ama bugün baktığında ülkemizde, kendi içimizde onlardan daha çok bizi İslam'a sövenler insan etrafımız o kadar çoğalmış ki adam diş biliyor böyle fırsat kollasam da şu Müslümanları kessem diye. İşimiz zor. Allah-u Teala diyor ki bakın, yani bir kibrin sonucunu söylüyoruz. Kibirlenmek, böbürlenmek ne yapıyormuş bizi değerli müminler? Amellerimizi elimizden götürür. Müslüman adam tevazu olur, alçak gönüllü olur. Gale dedi ki şeytan, Rabbi, ey Rabbim, feenzirni, bana mühlet ver. Bak, kovulmuş, elinden her türlü yetki alınmış, ahirete kadar, kıyamet gününe kadar Allah'ın laneti üzerine olacak delinmiş bir kişi Allah'a nasıl seviyor? Gale Rabbi, ey Rabbim diyor. Allah'a inkar hala yok. Bana süre ver. İlâ yevmi yub'azûn. Tekrar dirilmenin olacağı güne kadar. Gâle fe inneke minel munzarin. Peki sen mühlet verilenlerden olunur. Allah-u Teala dileğini kabul ediyor. Seni diyor yani ölümlü hale getirmiyorum. Ölümsüzlüğü devam ediyor yani. Ne zamana kadar? İlâ yevmil vaktil ma'lum. Tekrar benim, yalnızca benim tarafımdan bilinen o tekrar dirilmenin olacağı güne kadar. Gâle dedi ki şeytan, Rabbi ey Rabbim, bime eğveyteni, benim azgınlığıma hükmettin. Azgınlık yaptığına, taşkınlık yaptığına, emri itaat ettiğine. Bunun karşılığında diyor ki leüzeyyinenne lehum fil ardı. Onlara, insanlara, senin kullarına yeryüzünü muhakkak ki zinetli, süslü, şatafatlı göstereceğim. Gün istiyor, sınavın bir gereğidir bu. Ama diyor benim azgınlığıma hüküm vermenin karşılığında senin kullarını azdıracağım. Dünya hayatını süslü göstereceğim, eğlenceyi şatafatlı göstereceğim. Ezan okunduğu halde senin memleketlerinde, dünyanda insanları diyor kahvenin önünde oturtturacağım, camiye götürttürmeyeceğim. Ramazan ayı girecek, kahvede oturup sigara içecekler. Hiçbir sağlık problemleri olmadığı halde dünya işlerini öyle daldıracağım ki onları dünya işine, bağ, bahçeye, fabrikaya, bilmem neye, namaz vakti geçecek, haberlerinde dahi olmayacak. Ölümü bildikleri halde, öleceklerini bildikleri halde ahiret için asla hiçbir hazırlık yapmayacaklar. Benim kalbim temiz, Allah bizi affeder deyip yan gelip yatacaklar. Öyle mi? Öyle. Ve le uhviyennehum ecmaîn, tamamını azdıracağım. Azdırdı mı? Evet.
İnanmayanlar zaten azgın içerisinde de Müslümanların içerisinde bugün bir bakalım Nilüfer'e, bir bakalım Osman Gazi'ye, Yıldırım'a, Bursa'ya. Böyle Müslüman oranına bak, <coughs> ne de yüzde doksan dokuz doksan sekizdir. Yani öyle kabul edelim. Erkek sayısına bak, camiye giden cuma günü Ramazan içerisinde insan sayısına bak. Kadir Gecesi gelecek, Kadir Gecesi ya, bin aydan hayırlı gece. Bir bakalım Türk Bursa'daki erkek nüfusun kaçı camide Kadir Gecesi'nde? Müslüman olduğu halde. Şu an Bursa'da Müslüman olduğu halde, hiçbir sağlık problemi olmadığı halde oruç tutmayan insan sayısı ne kadardır? Bir orantıya bir vurun. Bak etrafınıza, çevrenize bir bakın. İnanılmaz derecede. Evet, azdırmış. Dünya hayatında kendi vazifesini, kendine vazife adlettiği bir olayı en mükemmel yapan şeytandır ve nefsimizdir. Asla aksatmıyorlar, uyumuyorlar, yorulmuyorlar. Ortaklaşa çalışıyorlar. Şeytan bir de azdıramayacaklarını da söylüyor. İlla ancak diyor ki şunları azdırmam mümkün değil. İbadeke minhumul muhlasin. Sana olan ibadetlerini ihlasla yapan, severek yapan, arzuyla yapanlara azdırmam mümkün değil. Şimdi şöyle bir şey sonuç çıkıyor değerli müminler. Bir insan namaz kıldığı halde günah işleyebiliyor. Oruç tuttuğu halde yalan konuşuyor, iftira edebiliyor. Bir insan ibadet ettiği halde o ibadetle beraber günaha bulaşıyorsa yüzde yüz kesinlikle samimiyetle ibadet etmiyordur. Bana nereden biliyorsunuz diyebilirsin. Kişisel manada Ahmet'e Mehmet'e söz söylemem mümkün değil. Ama Allah diyor, şeytan diyor böyle söyledi ve böyledir. İhlasla ibadet edenin şeytanın nüfuz etmesi mümkün değil. Bakın, İhlasla ibadet edene şeytanın nüfuz etmesi, etkilemesi, günaha düşürmesi mümkün değil. Gene Ankebut suresinde Allah-u Teala e, Allah'a hak olarak yani dosdoğru namaz kılanın asla günah işlemeyeceği var. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. O namazı ihlasla kılarsanız hiçbir günah işleyemezsiniz. Fuhşiyat, azgınlık, günah yapmanız mümkün değil diyor Allahu Teala. Diyor ki gâle hâdâ Allahu Teala sıratun aleyhi müstakim. Allah da buyurdu ki işte bu üzerime hak olan doğru bu yoldur. İlla iba inne ibadi leyse leke aleyhim sultan. Sen benim hiçbir kulum üzerinde bir hakimiyet kurucu değilsin. İlla men ittebaake minel gâvin, ancak azgınlardan, sapıklardan sana tabi olanlar hariç.
Allahu Teala benim ihlasla ibadet eden kullarıma evet müdahale edemezsin ama kullarım içerisinde azgınlar var, sapıklar var ve sana tabi olanlar var. Tabii ki onlara nüfuz edebilirsin. Ramazan ayı içerisindeyiz. Allah'a ibadeti Rabbim bizi gözetliyormuş gibi yapmak zorundayız. Allah sanki karşımızda. Şimdi adamın bir tanesi diyor ki, hocasına geliyor medrese döneminde, ben harama bakmaktan kendimi alamıyorum. Kadınlar inanılmaz ilgimi çekiyor, zina yapmakla ramak kaldı diyor. Ne olur bana bir şey öğret, bir şey söyle ki şu günaha bulaşmayayım. Hocaya da inanılmaz bağlı, her türlü ceza verse yapar. Diyor ki iki tane kova veriyor, bakraç. Bunları git şu çeşmeden doldur ama tam böyle sıfır olsun. Getirirken asla dökmeyeceksin. Eğer eksilirse seni döver ve ceza veririm. Kovalara su dolu getiriyor, dolu, hiç dökmemiş. Normalde mümkün değil, sağa sola bakan adam dökmez mi? Diyor ki hiç aferin dolu getirmişsin. Hiç kadın kız gördün mü yolda? Hayır görmedim. Gözlerim diyor sen bana ceza vereceksin diye hep sudaydı. Sen ceza vermeyesin diyor, bunları dökmeden getirdim. Allah diyor ki eğer, diyor ki al hocası, eğer Allah da bak benim korkumdan seni gözetleyeceğim, ceza vereceğim diye bugüne işleyemedin. Allah da seni her an gözetliyor. Melekleriyle her yaptığını yazıyor. Günlük yaşantında diyor her an seni gerçekten şuradan şöyle bir benzetme bir yerden seni bakıyormuş gibi yaşarsan hayatına, etrafındaki hiçbir insanı görmez, günaha bulaşmazsın. Rabbim oruçlarımızı kabul ve makbul eylesin. Allah bizi her an gözetliyormuş gibi ibadetlerini yapan salih kullarına dahil eylesin.